Güzel Türkiye'miz bugünlerde çok zor günler yaşıyor. Bu ekonomiye de yansıyor. Borsalar çökmüş durumda, dolar yükseliyor. Bu kanalda siyaset konuşmayacağıma söz verdiğim için siyasete girmiyorum. Tek söyleyeceğim şey var. Bir gün adalet herkese lazım olur. Şimdi gelin dünya piyasaları konusunda neden çok olumluyum onu anlatmaya çalışayım. Bazılarınız belki diyecek ki ya hocam bu videonun doğru gününde miyiz? Malcanın yongası, pek çok insan parasını korumaya, bu zor ekonomik şartlarda ayakta durmaya çalışıyor. O nedenle dünyadaki en azından fırsatlardan bahsetmekte çok büyük fayda var diye düşünüyorum. Türkiye'de inşallah toparlanır, iyileşir. Sonsuza kadar hiçbir borsa dibe doğru gitmez. Ben de Türk borsasında eksideyim bu arada. Soranlar, merak edenler varsa diye söylüyorum. İnşallah tekrar olumlu günler gelir. Ama dünyada daha iyi şeyler oluyor şu anda. Onlardan bahsetmekte büyük fayda var. Anlatacaklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Elbette yanılabilirim de. Mesela bundan 2 hafta önce Türk borsası konusunda çok olumluydum ve epey de bir hisse aldım. Bakın neler oldu sonra. Ani sürprizler, büyük değişimler, jeopolitik olaylar, ekonomik öngörülemezlikler, bunlar hep işin içinde varlar. Ama şu anda gördüklerimden yola çıkarak 7 madde halinde size neden Avrupa, Amerika ve Çin ekonomileri için olumlu olduğumu, borsalarda pozitif olduğumu ve yeni büyük bir boğayı beklediğimi size anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Bugünkü videomun ilham kaynağı Financial Times'ta yayınlanan bir makale, Five Optimistic Scenarios for the Global Economy. Global Ekonomi için 5 pozitif senaryo. Yazarın ismi Tej Parikh. Tej Parikh de tıpkı benim gibi pozitif bakıyor şu anda dünyaya. Çoğu ekonomistin aksine ve o da olumlu noktalara odaklanmış durumda. Parikh yazısında 5 tane olumlu senaryodan bahsediyor. Ben 2 tane daha ekleyeceğim üzerine. Toplam 7 senaryo görmüş olacağız böylece. Ve neden piyasalara oldukça olumlu yaklaştığımı, hem kısa vadede neden kısa vadede boğa olduğumu bugün Discord üyelerimizle paylaştım. Hem de yıl sonuna kadar neden pozitif olduğumu anlatmaya çalışacağım. Yazının bana fikirlerimi toparlamak konusunda çok büyük faydası oldu gerçekten. İlk mesele Trump'ın gümrük tarifeleri. Trump'ın gümrük tarifelerinin gevşeyebileceğini ilk baştan beri ben de söylüyorum. Çünkü Trump'ın pazarlık yönteminde onun bir kitabı var aslında, The Art of Deal, pazarlık yapma sanatı diye çevirebileceğimiz, çok yüksek isteklerle başlayıp bir pazarlığa ondan sonra yavaş yavaş geri çekilmek gibi bir strateji olduğu zaten biliyoruz. Ama onun ötesinde gümrük tarifeleri hakikaten piyasaları korkuttu ve bu piyasalardaki korku yavaş yavaş Trump'ın seçmene de yansımaya başladı. Nedir korku? En büyük korkulardan bir tanesi bu gümrük tarifesi seviyelerinin 1930'lardan beri görülmüş en yüksek seviye olması. 1930'lar biliyorsunuz Amerika için pek olumlu günler değil. 1929'da başlayan Büyük Depresyon, daha sonra gelen gümrük tarifeleriyle beraber o depresyonun daha da derinleşmesi. İşte Amerikalılar bir bundan endişeleniyorlar. Bazı analizler de yapılıyor. Mesela Fitch Rating bir analiz yapmış ve eğer Trump bahsettiği gümrük tarifelerini aynen geçirirse neler olabilir diye bakmışlar. Farklı ekonomilerdeki olumsuz etkiye, mesela Meksika ekonomisi -2,5 civarında olumsuz etkilenecek. Almanya -1'in üzerinde, Çin -1'e yakın, Kanada -2'ye yakın gayri safi milli hasılaları olumsuz etkilenecekler bundan.
Tabii herkes bundan korkuyor. Korkanlar arasında Trump'ın bizzat seçmenleri de var. Makale bu korkuya kanıt olarak şu grafiği gösteriyor. Şuradaki yeşil çizgi Trump politikalarının ne kadar onaylandığını gösteriyor. Maalesef bu 2021'e kadar, yani Trump'ın bir önceki başkanlık dönemine ait bir çizgi. Şu mavi ve kırmızı çizgi ise Amerikan seçmenlerinin ekonomi konusunda ne hissettiklerini bize gösteriyor. Michigan Üniversitesi tarafından yayınlanıyor bu anket ve görüyoruz demokratlar, maviyle çizilenler, Biden hükümetteyken çok çok olumlulardı. Biden hükümetten gittikten sonra çok olumsuz hale geldiler ve hızlı bir düşüş yaşanmaya başladı burada. Gayet de doğal. Öte yandan Cumhuriyetçiler Trump henüz başa geçmemişken oldukça olumlulardı 2024'ün sonlarında özellikle. Fakat son günlerde onların da biraz güveninde kırılma var ekonomiye karşı. Şurada da Trump'a toplam onay oranlarındaki düşüşü görebiliyoruz. Yani Trump'ın seçmeni de biraz bozuluyor olanlara, demokratlar kadar olmasa da Trump bunu istemez. Çünkü biliyorsunuz 2026 yılında Amerika'da ara seçimler var. Oraya kadar bunu toparlaması gerekiyor. Trump her ne kadar çeşitli açıklamalarında hisse senedi piyasaları bizim için önemli değil, 10 yıllıkları düşürmek daha önemli gibi şeyler söylese de bu gidişattan pek de memnun olmadığına eminim. Artı şu da bir gerçek, Amerikan tüketicisi çok yorulmuş durumda. %20'ye yakın 2021'den beri Amerika'da enflasyon var. Çeşitli ürünlerde bu enflasyon çok daha yukarı doğru gidebiliyor. O yüzden tüketici de yorulmuş durumda ve gümrük tarifelerinden gelecek yeni fiyat artışlarını kaldırmayabilir. İşte bu grafiklere bakan Trump belki de gümrük tarifelerini gevşetmeyi düşünüyor olabilir. Nitekim Wall Street Journal'a bir makale düştü. Zaten Cuma günü piyasaları yukarı alanda oydu. Beyaz Saray'ın gümrük tarifelerinde daha yumuşak gideceğine dair. Daha evvel bütün ülkelere tek büyük tarifeler uygulanacak gibi gözükürken şimdi ülkeler bazında bakacaklarını öğrendik. Artı otomotiv gibi, mikroçipler gibi alanlarda belki de gümrük tarifeleri ertelenecek. Hatta Hazine Bakanı dedi ki bazı ülkelerle gümrük tarifelerini karşılıklı olarak sıfırlamak için de uğraşıyoruz. Bizim amacımız burada ticaretin kolaylaşması ama haksızlığa da uğramamak. Bütün bunlar olumlu mesajlardı. Borsa o gün çok yükseldi. Bugün de şu anda erken pazarda pozitif. Ben de uzun zamandır Trump'ın zaten bunları bir pazarlık aracı olarak kullandığına inanıyordum. Bir ara açıkçası güvenimi kaybetmedim desem yalan olur. Fakat baktığımızda nihayet itibariyle konu oraya doğru gidiyor gibi. Makalenin üzerinde durduğu ikinci bir olumlu faktör Avrupa'dan büyüme sürprizi. Rusya-Ukrayna savaşının bitmesinin Avrupa borsalarına yarayacağını ben zaten emindim. Bundan dolayı da bizim portföylerimize bir miktar Avrupa ETF'leri kattık ama küçük miktarlardaydı işin doğrusu yılbaşında. Trump'ın başına gelince savaşı bitireceğini ve bunun da en azından enerji maliyetlerinin azalacağı için Avrupa piyasalarını canlandırması mümkündür diye düşünüyordum. Fakat her zaman hayat sürprizlerle dolu. Trump'la Avrupa'nın arası bozulunca Avrupa savunma harcamalarını da artırmaya başladı ve Almanya'dan tarihi görülmemiş büyüklükte, yanılmıyorsam 500 milyar dolarlık bu konuda yeni bir harcama paketi çıktı ve onaylandı meclisten. Ve bu da işleri tamamen değiştirdi. Zaten yılbaşından beri biliyorsunuz Avrupa borsaları Amerika borsalarına göre çok daha iyi performans gösteriyorlar. Başta Almanya, Polonya ve İtalya olmak üzere bizim Polonya ve İtalya'da yatırımımız vardı. Almanya'da biraz geç kaldık ama şu anda orada da bir yatırımımız var.
Peki ne anlama geliyor bu? Yine Financial Times'ta yayınlanan Goldman Sachs tarafından yapılan bir araştırma. Avrupa eğer savunma harcamalarını Rusya'nın seviyesine çekmek isterse ne kadar para harcaması gerekir? Mesela sadece Ukrayna'ya biraz daha yardım etmek için 20 milyar dolar civarında ekstra paraya ihtiyaç var. Son 5 yıldır kaybettikleri cephaneleri yerine koymak için, çünkü Ukrayna'ya epey bir biliyorsunuz cephane de yolladılar. 100 milyar dolara yakın para harcamaları gerekiyor. Yani buna üst eklenerek gidiyorlar. Rusya'nın harcadığı kadar savunmaya para harcamak istiyorlarsa bunun üzerine bir 30-35 milyar daha koymaları gerekiyor. 135'e geldik. Avrupa'nın olası bir savaşta güçlü hale gelmesini istiyorlarsa harcamaları gereken para 145-150 milyar dolara çıkıyor. Eğer Avrupa'nın Rusya'nın savunma harcamaları konusundaki tahminleri yanlışsa, yani Rusya daha fazla harcıyorsa bu durumda Avrupa'nın toplam savunma harcamalarının 200 milyar doları zorlaması gerekiyor gibi gözüküyor. Öte yandan eğer Rusya'nın savunma harcamalarını aşırı görüyorsa Avrupa, yani olduğundan yüksek geliyorsa 180 milyar dolar yeterli olacaktır gibi gözüküyor. Ama her şekilde bu çok büyük bir para. Tabii bunu sadece doğrudan savunma harcaması diye düşünmeyin. Bu savunma ürünlerinin geliştirileceği fabrikaların inşaatlara başlaması gerekiyor. O bölgede daha fazla istihdam olacağı için insanlar ekonomik olarak daha rahatlayacakları için daha fazla tüketime katılabiliyorlar. Bu arada Avrupa'da tasarruf oranları oldukça yüksek. Covid sonrasında da %3 civarında yükseldi. Vatandaşta epey para da var. Bir de bu hisse senedi piyasalarının iyi gitmesi de vatandaşın cebindeki parayı artırdı. Avrupalılar Amerikalılar kadar çok ekspoze değiller açıkçası hisse senedi piyasalarına ama olsun. Onun arasında da epey zenginleşen olduğu tahmin ediyorum. Bir yandan şirketler değerleri yükseldiği için daha kolay sermayeye ulaşabilirler. Ondan dolayı daha fazla capex harcaması, yani sermaye harcamaları yapabilirler. Avrupa'da özellikle şirketlerin teknolojik altyapılarının epey geride olduğu biliniyor. O konuda hızlanma gelebilir. İşte bütün bunlar da Avrupa borsaları konusunda bizi motive ediyor. Yine barışın olası etkileri konusunda da enteresan bir görsel paylaşmışlar. Bu da Goldman Sachs'ın araştırması. Makul bir ateşkeste ne olabilir? Kapsayıcı bir ateşkeste, yani tam barışta ne olabilir gibi ve her birinin farklı şekillerde ekonomiye katkıları ne olabilir konusunda güzel bir görsel daha hazırlamışlar. Yani oldukça pozitifler. Katılıyor muyum? Evet ama %100 değil. Neden? Çünkü Avrupa'nın oldukça yaşlı bir nüfusu var, göçmen sorunları var, ağır bir bürokratik yapısı var, net bir lideri yok. Bunlar Avrupa'nın büyümesine ket vurabilirler. Artı farklı Avrupa ülkelerinin tıpkı Almanya gibi büyük savunma harcamalarını bir anda onaylaması, bu da mümkün olmayabilir. Orada hem siyasi görüş farkları oluyor hem ekonomik dünyayı anlama farklılıkları var. O yüzden bir Amerika'da Trump'ın gümrük tarifelerini gevşeteceğine emin olduğum kadar emin değilim ama Avrupa piyasaları konusunda da pozitif. Çünkü sonuçta bu para piyasaya giriyor ve nerede para daha fazla orada varlık değerleri artar. Bu kadar basit aslında. Makalenin üzerine durduğu üçüncü konu Çin'den bir büyüme sürprizi gelebilir mi? Buna da süper olumlu bakıyorum açıkçası. Zaten yılbaşından beri Çin hisse senetleri Avrupa ve Amerika hisse senetlerinden çok daha iyi performans gösterdiler. Burada Nasdaq Golden Dragon China bir ETF bu. Yani Çin hisselerine yatırım yapan bir ETF. Onun ne kadar iyi performans çizdiğini görüyoruz. Neye göre? Russell 1000'e göre, yani Amerika'da iş gören domestik, yani yerel şirketlere göre ne kadar iyi performans gösterdiğini, yine Avrupa'daki küçük şirketlere göre de ne kadar iyi performans gösterdiğini görüyoruz. Yani Çin'de işler iyi gidiyor belli hisse senedi piyasaları açısından, Avrupa'dan da daha iyi gidiyor. Bunun arkasında bir sürü sebep var. Sebeplerden bir tanesi teknoloji tarafında olan bitenler. DeepSeek'in yapay zeka tarafında yaptığı atak, bunun moral vermesi Çinli teknoloji girişimcilerine, Çin Başkanı Xi Jinping'in teknoloji girişimcilerini sarayda ağırlaması, onların önünü açması, biliyorsunuz uzun zamandır kavga halindelerdi özellikle Covid'den beri. Bu işlerin çözülmesi ve Çin'in yapay zeka adaptasyonu sayesinde daha verimli hale gelmesi gibi senaryolara ben de açıkçası inanıyorum. Çin bu konuda sıkı bir atak halinde. Artı Çin devleti deli gibi para basmaya hazırlanıyor. BCA'nin yaptığı bir tahmine göre Çin'in krediler ve farklı politikalarla piyasaya paraya boğacağı tahmin ediliyor. Neden? Çünkü Çin'in iç piyasası çok sorunlu. Deflasyon var, vatandaş yeterince tüketmiyor. Amerika tarafıyla da bu ticaret savaşları ilerlerse Çin'in bundan olumsuz etkilenmemesi mümkün değil. Bundan dolayı iç piyasayı ayağa kaldırmaya çalışıyorlar. Kendi tüketim toplumlarını yaratmaya çalışıyorlar. Bu sefer geçmiş politikadan farklı olarak vatandaşa direkt para dağıtıyorlar. Bütün bunlar da bence Çin açısından çok çok olumlu. Yazarın üzerinde durduğu dördüncü olumlu sürpriz ABD'den büyüme sürprizi. Buna %100 katılıyorum. ABD'nin beklenenin çok üstünde büyüyeceğini tahmin ediyorum. Özellikle yılın ikinci yarısında, özellikle de yılın son çeyreğinde. Oralarda çok ciddi büyüme rakamları gelecek diye düşünüyorum. Bunda birkaç sebebi var. Öncelikle biz şu ana kadar Trump'ın ekonomik politikalarının acı reçete bölümüyle karşılaştık sadece. Gümrük tarifeleri bir acı reçete, Doge ile tasarrufa gitme, yani devletin küçülmesi, sonuçta ekonomiyle küçülten bir şey en azından kısa vadede. Bunlar işin acı reçete bölümü. Oysa Trump'ın toplam ekonomik reçetesinin içerisinde regülasyonları gevşetmek, Amerika'da vergileri düşürmek gibi farklı politikalar da var. Onlar devreye girince işlerin değişmeye başlayacağını ve hem vatandaşın hem de iş insanlarının ekonomiye daha olumlu baktıkları için harcamalarını artırmaya başlayacağını inanıyorum. Ne zaman başlayacak bu? Yılın ikinci yarısında başlayacak ama son çeyrekte çok hızlanacak. Mesela sadece vergi indirimlerinin olası etkisine bakalım. Biliyorsunuz Trump kurumsal vergilerde ciddi indirimler düşünüyor. Artı 150 bin dolardan az para kazanan vatandaşların vergilerini sıfırlamak gibi planları da var. O hariç sadece kurumsal taraftaki indirimlerin Amerikan ekonomisinin %1 ekstradan büyüteceği düşünüyor ki bazı ekonomistler bu yıl Amerika için toplam ekonomik büyümeyi %1 civarında bekliyorlar. Yani burada böyle bir değişik sayı var. Tabii bu vergi indirimleri büyük açıklara neden olabilir. Burada da kümülatif olarak Amerikan ekonomisinin ne kadar daha büyük açıklar verilebileceği gösterilmiş. Ama bir yandan Doge var.
Giderleri azaltmaya çalışan bir yandan da gümrük tarifeleri var. Belki gümrük tarifeleri bu açıkların bir bölümünü telafi edecektir. Artı canlanan ekonomi sayesinde vergi oranları daha düşük olsa da toplamda elde edilen vergi artabilir. En azından Trump'ın iddiası o yönde. Ama vergi indirimlerinin ciddi pozitif etkisi olabileceği %100. Ve Amerika'da da yapay zekanın ciddi etkilerini görebiliriz önümüzdeki dönemde. Şu anda yapay zekanın verimlilik artış etkilerini Meta gibi, Amazon gibi şirketlerde çok net olarak görüyoruz. Çok daha az insanlar çok daha büyük paralar kazanmaya başladılar. Bu başka şirketlere ve ekonominin geneline yayılabilir. Artı 2024 yılında Amerikan piyasalarını yükselten hisse neydi? Nvidia'ydı. O bir süredir yavaşlamış durumda. Yapay zeka sayesinde şirketlerin verimlilik artışları ciddi şekilde kendini gösterirse Nvidia gibi yapay zeka çip üreticilerine, altyapı üreticilerine olan talep de artacaktır. Enerji ihtiyaçları artacaktır. Bütün bunlar yine ekonomiyi yukarı doğru kaldırabilirler. Burada Oxford Economics Forecast'ın hazırladığı bir araştırma var. Amerikan şirketlerinin sadece %10'unun yapay zekayı kullandığını ama hızlı bir artış olduğunu gösteriyor. Kullanım arttıkça, verimlilik arttıkça bunda ekonomiye katkısı çok büyük olacak. Beşincisi ise belki de en önemlisi daha düşük faiz oranları. Geçen hafta Powell faizleri artırmayacaklarını söyledi. Faizi indirebileceklerine dair de işler iyi giderse mesajlar verdi ve artık önceliklerinin enflasyondan ziyade Amerika'nın olası bir resesyonu olduğunu, işsizlik olduğunu belirtti. Amerika'da enflasyonda da işler fena gitmiyor zaten. üfe son ay sıfır geldi, TÜFE beklenenin altında geldi. Bütün bunlar da Fed'in elini rahatlatıyor. Sadece Fed'in değil aslında baktığımızda bütün dünyada merkez bankalarının faiz indirimlerine gittiklerini görüyoruz. İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa bölgeleri. Neden? Çünkü buralarda maaş yükselişleri yavaşlamış durumda. Bu yavaşlamada hizmetler ekonomisi de özellikle enflasyonu aşağı doğru çekiyor. Şu mor çizgi ki doğrudan doğruya vatandaşı en çok etkileyen enflasyonist kalemlerden bir tanesi bu. Ve sonuçta her yerde faizler iniyor. Bu Amerika'da faiz oranlarının inişi, İngiltere, Avrupa Merkez Bankası'nın faizleri nasıl indirdiği, daha düşük faiz demek insanların daha kolay iş yapabileceği, daha kolay kredi bulabileceği bir ortam demek, elbette ekonomiyi büyütecektir. Altıncı senaryo benden. Bu yazardan değil benden geliyor. İş yapma koşulları kolaylaşıyor. Ne demek istiyorum? Dünyada para daha bol olduğu zaman daha kolay iş yapılıyor. Bunu biliyoruz. Bu Çin'in nasıl para bastığını bize gösteriyor. M2'sini gösteriyor Çin'in. Amerika biraz yavaş bir süredir ama o da tekrar hızlanmaya başlayacak. Zaten biliyorsunuz yine FED toplantısında parasal sıkılaştırmayı ciddi şekilde yavaşlattılar. Bunu açıkladılar. Önümüzdeki aylarda muhtemelen o tamamen duracak ve parasal gevşeme de gelecek. Ekonomik döngüler de bunu gerektiriyor. En önemli videom dediğim videomda bunları anlatmıştım zaten siz hatırlarsanız. Dolar ucuzluyor. Bu çok çok önemli. Dolar bu yıl bir ara 109'lara kadar gitti. Oradan epey bir gevşemiş durumda. 103'lerde şu an işlem görüyor. Doların ucuzlaması dünyada yine ticareti kolaylaştırıyor. Amerikan şirketler açısından ihracatı kolaylaşıyor. Yurt dışındaki gelirleri daha Bilançolarına dolar olarak olumlu yansıtabiliyorlar. Dünya genelinde ise daha ucuz bir dolar olduğu zaman insanlar daha kolay para bulabiliyor, daha kolay kredi bulabiliyor. İşlemler basitleşiyor. Bütün emtia fiyatlarında yine doların düşmesi geriye çekebiliyor. Çünkü biliyorsunuz hepsi dolara endeksli. Ve son olarak yine dünya ekonomisi çok etkileyen petrol fiyatları, orada da düşüş devam ediyor. Yani bazen jeopolitik belirsizliklerle belli artışlar oluyor ama bakın 2025'te Şubat'tan beri ne kadar sert düşüş yaşandığını burada Brent petrole bakıyoruz. Petrol ucuzlaması da yine iş hayatını kolaylaştırıyor. Daha fazla ticaretin önünü açabiliyor. Yedinci olumlu mesele de endekslerin teknik durumu. Bugün Discord üyelerine endekslerin kısa vadedeki teknik durumun üzerinde derin bir analiz yaptık. Ama baktığımızda aslında temelde yaşananların yılbaşından beri büyük bir drama yaratsa da basit bir düzeltme şeklinde olduğunu görüyoruz. Mesela S&P 500'e baktığımızda yılbaşından beri toplam gerileme %4.07, zirvesinden gerileme %7.75. Düzeltme bölgesine bile girmedi. Eksi %10'dan sonra düzeltme bölgesi başlar. Yaklaştık oraya, geri sektik, geldik. Normalde bu tip düzeltmeler geriye doğru sekiyorlar bir süre sonra. Eğer daha derinleşseydi düşüşler tabii kötüydü. Çünkü teknikler aşırı bozulunca işler zorlaşıyor. Tabii bu hemen böyle bir hızlı V şeklinde yükselme anlamına gelmeyebilir. Çünkü hızlı ve sert bir düşüş oldu bu. Ama şu anda ulaştığı yer çok da endişe edecek bir yer değil. Aşağı yukarı her yıl yaşadığımız en az bir veya iki düzeltmeden bir tanesine benziyor. Yani basit bir düzeltme seviyesinde kaldık gibi. Kaldı ki RSP'ye baktığımızda, yani eşit ağırlıklı S&P 500'e baktığımızda oradaki düşüş sadece eksi 0.74. Yılbaşından beri zirveden bu yana da sadece %5 geriye çekilmiş. Neden öyle? Çünkü biliyorsunuz Mag 7 dediğimiz büyük teknoloji hisseleriyle 2023'te ve 2024'te Amerikan piyasalarını yükseltenler büyük oranda onları sattı yatırımcılar. Onun dışında aslında diğer hisselerin büyük bölümünde artış var. Bakın size daha net bir sayı göstereyim. Bu FNGS, yani Mag 7 dediğimiz, yani Tesla, Amazon, Apple, Meta gibi büyük teknoloji firmalarının ETF'i. Bakın ondaki düşüş çok daha sert. Zirveden %15.37, yılbaşından beri ise %12.01. Bu şirketlerde çok kar edilmişti. O karlar alındı. Bir bölümü Çin'e ve Avrupa'ya gitti. Bir bölümü hazine kağıtlarına gitti. Çünkü Amerika'da 10 yıllıkların faizleri düştü. Bir kısmı da daha önceki rallilere ayarlanmayan sektörlere kaydı aslında. Olan bu. Hep şunu aklınızda tutmanız lazım bu arada. Ekonomistler ve yatırımcılar gerçekten Amerika'nın resesyona gireceğinden korkuyor olsalar Çin ve Avrupa hisseleri pek yükselmez. Çünkü Çin ve Avrupa'nın ekonomisi de Amerika'ya dayalı. Onlar da Amerika ihracatlarını kaybederlerse başları derde girer. İşte bütün bunlardan dolayı ben yıl sonu için olumluyum. Twitter'da hesabıma pinlediğim, iğnelediğim bir paylaşımım var. Orada S&P 500'ü yıl sonunda 7500'de, Nasdaq 100'ü 24.000'de gördüğümü, Nvidia'da 200 dolar, Tesla'da 600 dolar, AMD'de 200 dolar, Palantir'de 105 dolar fiyat beklediğimi, Bitcoin konusunda da çok olumlu olduğumu, bundan dolayı da Coinbase ve MicroStrategy'nin yıl sonuna kadar en iyi performans gösterecek Amerikan hisseleri arasında geldiğini iddia ettim. Orada pinlenmiş şekilde duruyor. Yanılabilir miyim? Elbette yanılabilirim. Bir sürü riskimiz de var. Mesela ABD'de enflasyon tekrar hortlayabilir. Barış görüşmeleri çöpe düşebilir. Bu da gayet olası.
Rusya, Ukrayna, İsrail, Gazze, buralarda yeni sorunlar çıkabilir. Jeopolitikler de hiç bitmiyor. Trump veya Elon Musk öldürülebilir. Böyle şeyler de olabilir. Çünkü ikisi de Amerika'da ciddi rahatsızlık yaratıyorlar. Amerika'da şu anda çok ciddi bir iç gerilim var. O daha sert çatışmalara dönüşebilir. Yani ters gidebilecek binlerce şey var. O yüzden geleceğe yönelik falcı olmamıza gerek yok. Sadece elimizdeki verilerle tahminlerde bulunuyoruz. Tahminlerde yanılırsak da stratejimizi değiştiriyoruz. İşte bu çerçevede Discord'da üye olmak iyi bir fikir olabilir. Çünkü orada sürekli olarak paylaşıyoruz. Son durum ne, ona göre nasıl strateji çizmek lazım vesaire. Mesela 24 Aralık'ta 2024'te piyasalar tam böyle acayip coşkulu doğru yukarı giderken uyarmıştım bizim üyelerimizi gecikmiş düzeltmeye beklerken adlı videoda ve S&P 500'de %10 civarında bir gerilemenin artık gelmesi gerektiğini söylemiştim. Çünkü 2024'te sadece Ağustos'ta bir sert, çok hızlı bir V şeklinde düşme, geri gelme oldu. Onun dışında neredeyse kesintisiz borsalar yükseldi. Sağlıklı değil, bunun bir düzeltmesi olur demiştim. Ama hemen gelmiyor böyle şeyler. Yani zamanlama yapmak mümkün değil. Düzeltme Şubat'a kadar sarktı. O sırada bazı hisseler coştu, gitti, geldi, bir sürü şey oldu ama yani bir düzeltme zaten bekliyorduk. Artı onu beklemek önemli değil. Her gün piyasa analizi ve strateji diye bir içerik var üyelerimize giden. Orada borsaların teknik olarak nerede durduğu, dibi mi bulduk, yükselişe doğru geçme ihtimalleri artıyor mu konusunda ve temel bilgilerle de bunu yoğurduğumuz bir analizimiz var. Orada da mesela aslında zirvede değil ama zirveden 2-3 gün sonra, yani düşüşler başladıktan 2-3 gün sonra işlerin kötüye gittiğini ve portföyleri yumuşatmak gerektiğini zaten söyledik. Nakit oranını artırdık. O gün bugündür de düzenli olarak bu bilgiyi paylaşıyoruz. Hem hisseler bazında hem endeksler bazında neler olup bittiğine dair. Elbette yatırım tavsiyesi değil, orada da hep yanılmak mümkün ama pek çok ekonomik veriye bakıp, pek çok teknik veriye bakıp nerede olduğumuzu görmeye çalışıyoruz. Videoyu sonlandırırken arkadaşlar tekrar şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de olan bitenlere samimiyetle çok üzülüyorum. İnşallah düzelir. Türk devleti kadim bir devlettir. Neler atlattı bu vatan. Bunu da atlatırız inşallah. Bir önce biter. Ama bir yandan da dünyadaki yatırım fırsatlarına da açık olmak lazım. Bakın bir sürü şey olup bitiyor. Ben de sizleri onlardan haberdar etmek istiyorum. Henüz şu ana kadar like etmemişsiniz, videoyu bir like etmeniz ve abone olmamışsınız, abone olmakta da fayda var. Çünkü ücretsiz bölümde de çok fazla içerik paylaşıyoruz. Bir de Twitter'da da içerikler bolca. Oraya da gelin diye tavsiye ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.